Samet Bey merhabalar.
Merhabalar Zuhal Hanım, hoş geldiniz öncelikle servisimize.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için biz de çok teşekkür ediyoruz. Uzun yılların tecrübesinden bahsetmiştik biraz önce. Şimdi detayları sizden alacağım tabii ki. Kısaca sizi tanıyalım. Daha sonrasında da otomotiv sektöründe yaptığımız bu başarılı işlerden bahsedelim. Buyurun.
Öncelikle 2002 yılı itibariyle Japon otomotiv firmasıyla şahsen otomotiv sektöründe yer aldım. Bu Japon otomotiv firmalarının kısmi veya bazı bölümlerinde hasar, işte yedek parça vesaire, bakım onarım, elektronik diagnoz kısımlarında yer alarak sektörde bu son 22 yılı dağıtırsak yeterince tecrübeler edindik. Ortağım Erdi arkadaşım, kardeşimle tanıştık. Kendimizce son 3 yıl içerisinde profesyonel bir servis onarım firması düşüncesiyle portföyümüze, geçmişimizdeki bizlerle birlikte olan, bizleri tercih eden bireysel insanların, o topluluğun daha verimli, daha kaliteli, daha doğru ve daha düzgün onarıma ihtiyacı olduğunu düşündük.
Harikasınız. Tabii siz yılların tecrübesini, bilgilerinizi, birikimlerinizi, donanımlarınızı birleştirdiniz Erdi Bey ile birlikte. Ve burada muhteşem hizmet veriyorsunuz, profesyonel hizmet veriyorsunuz ve gelen araç sahiplerini memnun etmek adına elinizden gelen tüm çabayı, gayreti gösteriyorsunuz.
Evet. Aslen bireysel doğuşum veya Erdi ile olan bu sektördeki oluşumuz Japon firması olarak başlasa da misafirlerimizin, çevremizin, insanların ihtiyacı farklı markalarda da yer almaya başladı. Bakım, onarım, arızacılık, detaylı elektronik tespitleri ve hasar onarımı adı altında Türkiye'de bulunan tüm marka araçlara hizmet vermeye devam ediyoruz. Sadece Japon araçlarının sınırlarıyla kalmayıp tüm marka araçlarla hizmete devam ediyoruz. Buradaki amacımız şu, insanların yetkili onarım firmalarından aldığı hizmetlerle birlikte o kalitenin üzerine çıkıp daha doğru, daha düzgün, daha verimli ve insanların araçlarına ne yapıldığını gözleriyle görerek bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Değil mi? Burada kalite söz konusu, kaliteli işçilik, kaliteli malzeme ve zamanında teslimat çok önemli.
İnsanların piyasada yetkili servislerden piyasadaki özel servislere kendilerini Geçiş yapması şu, geçiş yapmaya korkmaları, yetkili servislerde bir güvence olduğunu hissedip piyasada insanlar kandırıldığını düşünüyorlar. Halbuki bu böyle değil. Bu güveni oluşturmak için biz varız. İnsanlara doğru hizmet verip gerçek parçaları, orijinal parçaları kullanmak veya kendileri isterlerse sunarak eşdeğer parçaları araçlara montaj yaparak ve değişen parçaları da kendilerine göstererek, aynı zamanda videolar paylaşarak kendilerine bu güvenceyi sağlamaya çalışıyoruz.
Peki Samet Bey, lokasyon olarak neredeyiz şu anda?
İstanbul Kağıthane ilçesi Seyrantepe semtindeyiz. Sektörümüzde verdiğimiz hizmetler için bizleri tercih eden misafirlerimiz, bizleri destekleyen, bizlere güvenen araç sahiplerine çok çok teşekkür ediyoruz.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü ben de sizi tebrik ediyorum. Bizi ağırladığınız için ve verdiğiniz bu değerli bilgiler için de teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.